Olduğunu da söyleyelim. Peki bu süreci iktidar partisi nasıl değerlendiriyor? Ee, önemli bir konuğumuz var. AK Parti'nin önemli hukukçu bir ismi Bülent Turan, Adalet Komisyonu üyesi aynı zamanda. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum ben de.
Şimdi muhalefeti dinledik. Siz de biraz erken geldiniz, kusurumuza bakmayın bu anlamda. Ee, siz de dinlediniz. Ee, muhalefetin eleştirileri var. Yüce Divan kararı çıkmalı diyorlar. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aslında bugün Muhalefet Partisi temsilcileri dinlediğimizde neden dört tane bakanın Yüce Divan'a gitmemesi gerektiğini bir daha görmüş olduk. Ben o kanaatteyim. Aslında önceki şunu ifade etmekte fayda var. Ee, şu an komisyon biliyorsunuz çalışmaya başladı. Komisyonun başında çok yetkin, çok uzun yıllar savcılık yapmış bir dostumuz, büyüğümüz var. Komisyon içerisinde Hakkı Köylü Bey.
Hakkı, Hakkı Köylü.
Komisyon içerisinde çok iyi hukukçu arkadaşlarımız var. Onların kararı bizim kararımız olacak. Önce onu söyleyeyim. Her ne karar veriyorlarsa versinler, o karara beraber sahip çıkacağız ve gereğini yapacağız. İkincisi, AK Parti yolsuzluklarla ilgili anılacak bir parti değil. Eski partileri hatırlayın, eski hükümetleri hatırlayın. altı ay içerisinde hükümetlerin değiştiği, bir iki ay içerisinde bakanların, vekillerin sokaklara çıkamadığı, yüzlerinin kızardığı bir atmosfer yaşadı bu Türkiye. Sürekli iktidarların değiştiği, sürekli seçmenin olduğu bir dönem yaşadı. Ancak AK Parti on üç yıldan beri iktidarda. on üç yıldan beri iktidarda olmasının birçok temel sebebi var. Bir tanesi de yolsuzluklarla, yasaklarla ilgili olan iddiasının can tutması. Biz bu mücadeleden çekinmiyoruz, çekinmeyeceğiz de. Biz yolsuzluklarla, yasaklarla kavga ettiğimiz müddetçe başarılı olacağız. on üç yıl bir hükümette devam ediyor olmak baş başına başarıdır. Bunu da millet tarafından kabulü bizi başka bir şey aslında düşündürür. Eğer biz de eski partiler gibi hatalar yapar, bu hatalardan ders almaz, yolumuza öyle devam etmek istemezseydik biz de eskiler gibi altı aylık bir yıllık hükümet olup düşerdik. on üç yıldan beri burada oluyor olmanın en büyük sebeplerinden bir tanesi yolsuzluğa prim vermemektir. Yanlışa prim vermemektir. Ama malzememiz insan. yüzde elli oy alan partisiniz, çok büyük bir örgütünüz var. Malzeme insan. Hata yapan vardır, yanlış yapan vardır. Ama AK Parti'nin doğru iradesi, ciddi ve iddialı iradesi o hata yapanların parti içerisinde barınmamasını sağlamıştır şimdiye kadar. Meclis üyesi yanlış yapmıştır, parti gereğini yapmıştır. Vekil bakan yanlış yapmıştır, parti gereğini yapmıştır. Son on yedi Aralık'taki operasyondan sonraki konuşacağımız konuya gelince, on yedi Aralık operasyonu aslında şu bir yıldan beri baktığımızda bir samimi yolsuzlukla, e, baş, yolsuzlukla kavga eden, yolsuzluğu ortaya koyan bir hukuki süreç olmadığını görmüş olduk. Eğer sadece bu olmuş olsaydı neden biz bir sürü olumsuz, bir sürü farklı aileleri ilgilendiren, şirketleri ilgilendiren tapeleri C H P'nin grubunda, muhalif basının medyasında izleyelim ki? Eğer bu gerçekten yolsuzluklarla mücadele eden bir anlayış olsaydı on yedi Aralık operasyonu, biz de buna gurur duyarak destek olurduk. Ama gördüğünüz başka bir şey var. Siz her bir biliyorsunuz darbenin bir sebebi olmuş. on iki Eylül'de sağ sol demişler. yirmi sekiz Şubat'ta irtica demişler. Ama on yedi Aralık'a baktığımızda da buna yolsuzluk demişler. Bunu görüyoruz. Yolsuzlukla ilgili iddia somut, anlaşılır, samimi iddia olsaydı en çok AK Parti sahip çıkardı. Ama siz yolsuzluk iddiası altında binlerce kişi dinlerseniz, Başbakan ofisine böcek koyarsanız, MİT'e operasyon yaparsanız, yurt dışı örgütlere çalışırsanız, sınavları çalarsanız bunun yolsuzlukla alakası kalmaz. Bu başka bir şeydir.
Nasıl ki Hakan Fidan'a fi tarihinde gitsin ifade versin ne olacak canım diyordu bazıları. Dedi ki AK Parti grubu, hayır onun oraya gitmesi başka bir oyunun parçasıdır. Oraya gidemez kardeşim dedi ve tavır gösterdi. Yüce Divan'la ilgili karara saygı duymakla beraber ben şu kanaatteyim. Nasıl ki Hakan Fidan'a ifade vermeye gidemez anlayışı cari oldu, geçerli oldu. Aynı şekilde dört tane bakanın bazı etik kuralları ihlal etmesine rağmen Yüce Divan'a gitmesinin uygun olmayacağı kanaatindeyim ben. Neden? Biliyorsunuz on yedi Aralık'la ilgili iddiaları yerel mahkeme değerlendirdi. Ve bir karar verdi.
Takipsiz bir karar çıktı.
Bu kararı verdikten sonra ilgililer itiraz ettiler. Bir üst mahkemeye çıktı. Orası da bu takipçi kararını değerlendirdi. Orası da takipçinin doğru olduğunu hükmetti. Yani şunu demek istiyorum. Hukuken bu iddiaların geçerli olmadığı, mahkeme konu olamayacağı ortaya çıkmış oldu. Siz şimdi hukuken kapatılmış bir konuyu başka siyasi sahiplerle, sebeplerle tekrar açarsanız bu bir siyasi akıl olabilir mi? Kaldı ki iddia ettiğiniz makam, Yüce Divan diye ifade ettiğiniz makam, en son bildiğiniz gibi başkanlığın sürekli gündeme gelmesi konusu hukuki kararlarla değil de siyasi söylemlerle olan bir kurumsa bununla ilgili biz niye dört tane arkadaşımızı oraya gönderip de farklı bir süreci başlatalım ki? Ben o kanaatteyim. Ama bir daha diyorum, bu komisyonun kararıdır. Buna saygı duymak durumundayız. Bakınız ben şunu,
Bülent Bey, burada muhalefet, muhalefet şöyle bir çelişki yok mu diye soruyor. İki grup başkan vekili de şunu söyledi. O zaman niye soruşturma komisyonu kurulmasına ilişkin bir dilekçe verdi AK Parti diyor en baştan.
Türkiye'nin bence en büyük problemi sağduyulu muhalefetin olmaması. Aslında iktidar problemi olsaydı şimdiye kadar on defa iktidar değişirdi. İktidar problemi yok Türkiye'de, muhalefet problemi var. Bu soru sormak akıllıcı bir yaklaşım değil. Neden değil? Biz on yedi Aralık operasyonundan sonra bazı iddialardan rahatsız olduğumuzdan dolayı AK Parti grubu olarak karar aldık ve bir komisyon kurduk. Bunu araştıralım dedik. Ve araştırıyoruz şu an biliyorsunuz. Hı hı. Çok yetkin bir kurumla beraber araştırıyoruz. Ancak o soru şöyle yersiz. O soru sorulduğu zaman, yani neden komisyon kuruldu dendiği zaman takipçi kararı yoktu. Yani yerel mahkeme savcıları daha bu konuyla ilgili çalışmaya yeni başlamıştı. Onlar da başladı, biz de başladık. Ama şimdi karar verildi. Bir mahkeme kararı var. Siz mahkeme kararını beğenmiyorum, başka mahkemeye gidiyorum demeyi akıllı bulur musunuz? Sizinle ilgili bir hüküm olsa, bir mahkeme sizinle ilgili iddia üzerine dava açılsa ve devam etse, sonra beraat etseniz, ya ben buna beraat ettim ama bir de şuraya gideyim der misiniz? Bu çok akılcı değil düşünüyorum. Kaldı ki bir şey daha var. Gözden kaçırmamız gereken şu. Son bir yıldan beri Anayasa Mahkemesi'nin başkanı, Anayasa Mahkemesi başkanı gibi değil, Ana Muhalefet Partisi'nin lideri gibi davranmakta.
Engin Altay'ın buna çok itirazları oldu sözünüz ama.
Engin Bey beni çok sever, ondan takılır diye düşünüyorum. Ama ona da bence en çok yakışan muhalefet partisi gibi davranmasından dolayı rahatsız olmasıdır. Ha şu var, muhalefet partisi boşluğu var mı? Var. Eğer muhalefet partisi boşluğu olmasa, boşluğu olmasa, Engin Altay'ın partisi ve genel başkanı bu boşluğu doldurabilse, muhtemelen diğer kurumlar da zaten bu konuda tabiri caizse özenmeyecekler bu işe.
Ama Anayasa Mahkemesi'nde on yedi tane üye yok mu?
Ama ciddi bir boşluk var ve bunu geri yapıyorlar.
Yani bir tek Haşim Kılıç yok orada. O tek bir kişi ama on yedi tane üye yok mu?
on yedi üyenin birçoğu saygındır. Birçoğu şu mezundur, bunu yapmıştır. Bunlar eyvallah, buna lafım yok. Ama ben bir kuraldan bahsediyorum. Takipçi kararı verilen bir mesele var. Bu mesele üzerine tekrar farklı sahiplerle gitme iddiası var. Siz zannediyor musunuz? Yüce Divan diye ifade edilen Anayasa Mahkemesi'ne gitse dört tane bakan, Oradan da beraat etse Engin Altay veya az önce konuşan M H P'li arkadaş diyecek mi bravo bunlar temizmiş? Böyle dertleri yok ki. on yedi Aralık'ın on yedi ama takipsiz karar ne demek o zaman?
Ama aklanmış olmazlar mı?
Takipsiz karar niçin verdik o zaman?
Zaten aklandılar diyorsunuz siz.
Evet, onu diyor hukuken bunların Yüce Divan'a gitmek gerek kalmamıştır dedi mahkeme. Ama bakın şunu biraz söylüyorum. Zafer Çağlayan'ın iddia edilen saat meselesi. Beni rahatsız ediyor. Bir siyasetçinin o denli pahalı bir saat takıyor olması beni rahatsız ediyor. Helal parası almış olsa, babasından biraz da kalmış olsa, ne olursa olsun bir fabrikatör olarak takabilir. İş adamı olarak takabilir. Ama siyasetçiyseniz ben bacak başına altından çekiniyorum. O siyaset gömleği bizi tabiri caizse belli bir yere oturtuyor. Siyasetçiyseniz buna dikkat etmek durumundasınız. Ama bu Yüce Divanlık konu değildir. Bu etik bir problemdir. Adamın pahalı saat takıyor olması, bakanın işte falanca saati alıyor olması Yüce Divan'a gitmesini sağlam sağlam komisyon karar verecek. Ama bu etik problemdir. AK Parti bunları kendince revize eder. Dört tane bakan görevden alındı. Bu az bir şey mi zannediyorsunuz? Dört bakanın görevden el çektirilmesi az bir tedbir midir? İşte Egemen Bey'le ilgili ifade edilen bakara makara meselesi. Çok rahatsız edici bir ifade. Buna rahatsızım ben. Ama bir daha diyorum. Bunu demediğini iddia ediyor. Dememişse buna saygı duymak durumundayız. Demişse bunun karşılığı Yüce Divan değildir. O Allah'ın divanıdır tabiri caizse. Yüce Divan'a şu konuda hakaret ettiği için insan gönderilmez ki. Maddi meselelerle ilgili çalışmayı takipçi karar veren mahkeme incelemiş zaten. Kaldı ki bakın altını çizmek biz gereken konu daha var. Hiçbir iddiada devletin malı çalındığı iddiası yok. Hiçbir iddiada yetimin, fakirin, fukaranın parası el konulduğu iddiası yok. Farklı iddialar vardı takipçi kararında. Fakat hiçbirinde banka boşaltıldığı iddiası yok. üç yıllık M H P, ANAP, C H P dönemi hatırlayın. üç yılın içerisinde yirmi iki banka battı.
D S F yok.
yirmi iki banka. Düşünebiliyor musunuz? Kaç banka vardı ki zaten? Siz ülkeyi batıracaksınız. Şişli Belediyesi'ni görüyorsunuz. Bu yirmi iki bankayı konuşmayacaksınız. Şişli Belediyesi'ni konuşmayacaksınız. E, falanca saat almış, falanca almamış. Bakın bu iyi niyetli bir yaklaşım değil. Yolsuzluklarla ilgili kavga olsa en çok buna biz sahip çıkarız. Benim şahsi kanaatim burada yolsuzluklar kavga değil, başka bir sebep var. Bu sebebi de AK Parti iyi okumak durumunda diye düşünüyorum. Nasıl ki Hakan Fidan'a operasyon yapılmaya kalkıldığında AK Parti grubu tavır almışsa buna tavır alacaktır. Yüce Divan'la ilgili kanaatim odur ki bu imkanı vermeyecektir. Yani ana muhalefet partisi gibi davranan insanlara. Fakat etik kurallar içerisinde yanlış yapanlara da AK Parti grubu gerekli tedbir alacaktır diye düşünüyorum ben.
Peki bu süreç e, AK Parti içinde bir sıkıntı yarattı mı? Çünkü e, önce Meclis Başkanı Cemil Çiçek Yüce Divan'a giderlerse bu tartışma sona erer ifadesini kullandı. Ardından Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun e, kendileri Yüce Divan'a gitsinler dediği kulislere yayıldı. Bir yalanlama gelmedi. E, AK Parti içinde bir sıkıntı yarattı mı bu süreç?
İşte bu dediklerinizin bir kısmı kulis bilgisi. Hı hı. Doğruluğu tartışılır. Bu bir tarafa. Fakat AK Parti on üç yıl içerisinde çok büyük badireleri beraber olarak atlattı. üç beş tane çürük yumurtanın istifasını bir yere bırakın. Ama çok büyük grubumuz bu konuda sarsılmadan on Oyununu görerek hata yapmadan tavır aldığı ilgili kanunlar çıkar vesaire. Ben bu konuda da AK Parti grubunun kendi arasında tartışarak en doğru karar vereceğini düşünüyorum. Her karar kendi açısından saygındır. Her ifade kendi açısından saygındır. Cemil Bey'in de diğer ifadeleri de hepsi baş tacıdır. Ama dediğim gibi AK Parti ortak akıl oluşturacaktır. Kendi yanlış yapanla, etik kuralları ihlal edene AK Parti'nin kendi organize içerisinde gereğini yapacaktır. Ama Yüce Divan'a gitsin mi gitmesin mi başka bir meseledir. Buradan şu çıkarılmaması lazım. Hata yapan cezalandırır. Hayır, bu demiyorum. Hata ile ilgili, hukuki meseleyle ilgili yerel mahkeme karar vermiş. Bundan bahsediyorum. Ama kişinin şu hatayı bu hatayı yapması etik kurallar açısından problemse bunu bakan yapmazsınız, vekil yapmazsınız, genel yaparsınız. Ama bir kişinin Yüce Divan'a gitmesi başka bir şeydir. Kaldı ki Yüce Divan altını çiziyorum. Yüce Divan dediğiniz Anayasa Mahkemesi üç yüz altmış yedi kararı vermedi mi? Dünyanın en rezil kararıdır üç yüz altmış yedi kararı. En rezil kararıdır. Şu an savunan kalmadı. AK Parti kapatma davası. Bundan daha komik, daha vahim, daha kötü bir karar olabilir miydi?
Ama Yargı, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı'nın açtığı bir dava.
Refah Partisi'nin kapatılmasını, Fazilet Partisi'nin kapatılmasını, ama orada altı tane üye kapatılsın dedi ve para cezası hükmedildi. İrticanı odağa gösterildik. Bundan daha komik bir şey olabilir mi? O yüzden bir daha diyorum. Yüce Mahkeme diye ifade eden mahkeme...
Ya Anayasa Mahkemesi'ne gü- güvenilemez diyorsunuz, öyle mi?
Bu ifadeyi iddialı bulurum. Ama şunu biliyorum. Anayasa Mahkemesi altmış darbesinden sonra Menderes gibi, sözüm ona tırnak içerisinde yanlış yapanlara ayar vermek için kurulmuştur. Menderes asanlar mahkeme kararı değil miydi? Hadi güvenin bakalım. Ama neyi yaptığını bakalım. Menderes'i astılar. Ve asarken de birçok gerekçesinden bir tanesi uçak dolusu paraydı. Kadın bebek davaları biliyorsunuz. Hı hı. Uyduruk davalarla bu ülkede başbakanlar asıldı. Eğer şu mantığı işletirseniz, ya mahkeme var git aklan kardeşim derseniz, o zaman Menderes'e aklanmaya gitti ve geri yapıldı demek lazım. Öyle bir şey olabilir mi?
Peki son bir dakikamız.
Biz takipçi kararını ciddiye alıyoruz.
Hı hı.
Takipçi kararını önemsiyoruz. Muhalefet partilerinin takipçi kararını ifade etmemesini de komedi olarak düşünüyorum ben. Hı. Keşke daha reel baksalar, daha gerçekçi baksalar ve onun üzerine iş bina etmeye çalışsalar.
Mahkeme aşaması tamamlandı diyorsunuz siz.
Evet, büyük oranda evet.
Peki Yüce Divan kararı komisyondan çıkmazsa genel kurulda tablo değişir mi?
Ben Yüce Divan'la ilgili komisyon kararının en saygın karar olduğunu düşünüyorum. Genel kurulda genelde bu e, divan e, komisyonun kararına saygı duyan bir karar alacağı kanaatindeyim. Sürece hep beraber gizli olacak.
Çünkü gizli, gizli olacak bildiğimiz kadarıyla.
Ama AK Parti bir daha diyorum, birçok gizli oylamada, birçok gizli kararda ortak akıl oluşturmuştur. AK Parti kadar bir araya gelen, tartışan, konuşan parti olmadığı kanaatindeyim ben. Bu konular tartışılacak. En doğru karar hep beraber vereceğiz diye düşünüyorum ben.
Peki. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Evet, AK Parti e, hukukçu milletvekili Bülent Turan yayın konuğumuzdu. E, hem muhalefetin hem iktidarın görüşlerini aldık. E, bu sırada tabii komisyonun da çalışmalarını sürdürdüğünü söyleyelim. Yaklaşık e, kırk dokuz dakikadır e, çalışmalarına devam ediyor komisyon. E, nasıl bir karar çıkacağı merak konusu. Yüce Divan mı diyecekler dört eski bakanla ilgili, yoksa Yüce Divan'a gitmesinler mi diyecekler. Bunu önümüzdeki saatlerde göreceğiz diyelim ve Haber Aktüel'e son noktayı koyalım. Hoşçakalın.